Yeni nesil yaşam alanlarıyla lüksün keyfini doyasıya yaşayın diye bu şehrin yeni yıldızını tanımaya hazır mısınız? Gerçekleştirdiği projeler sayesinde İstanbul'da ilgi odağı haline gelen Emirhan İnşaat, proje uygulamalarında kullandığı teknolojik altyapıyla güvenin adresi olmaya devam ediyor. İstanbul'un birçok noktasında yıllardır sürdürdüğü konut projelerine her gün bir yenisini daha ekleyen Emirhan İnşaat, müşterilerine sadece konut değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı sunuyor. Koşulsuz müşteri memnuniyetiyle hareket eden Emirhan İnşaat, güvenliğe ve vatandaşların konforlu yaşam alanlarına büyük önem veriyor. İnşaatlarında kullandığı malzemelerin tamamını birinci sınıf kullanan Emirhan İnşaat, konutlarını yetkili kurumların belirlediği standartlar çerçevesinde deprem yönetmenliğine uygun bir şekilde imar etmekte. Binalarının temelden itibaren yapı denetim firmaları tarafından kontrol edilen Emirhan İnşaat, beton kalitesi ve sağlam temeliyle müşterilerine güvenli ve konforlu yaşam alanları sunmakta. Emirhan İnşaat İstanbul'un değişik ilçelerinde, özellikle Sultangazi'de birçok projeyi başarıyla sonlandırmaya devam ediyor. Kuruluş yıllarından itibaren planlı ve istikrarlı büyüme politikalarıyla kendi sektöründe kısa zamanda takdir edilen Emirhan İnşaat, İstanbul'un gelişen bölgelerinde ihtiyaca uygun projelerle sektörün gerektirdiği özen ve özverili çalışmalarla müşterilerinin güvenini kazanmaya ve ilk tercihleri olmayı sürdürüyor. Emirhan İnşaat, verdiği taahhütleri ve aldığı işleri zamanında eksiksiz bir şekilde yerine getirmenin gururunu yaşıyor. Emirhan İnşaat şu an yapımı devam eden projelerle önümüzdeki 2 yıl içerisinde hedeflediği konut sayısına emin adımlarla yürüyor. Emirhan İnşaat'ın devam eden projeleri kapsamında bünyesinde satılık ofisler, daireler ve dükkanlar bulunmakta.
Kat karşılığı inşaat projeleri, kentsel dönüşüm projelerine uygun mimari yapılar, çağdaş yaşam projeleri, sağlam ve güvenilir yaşam alanları ve daha fazlası için. Emirhan İnşaat.